Tekrar internetteyim. Bu defa kız Muğla'lı. Ama halasında kalıyor İstanbul'da. İsmi İlknur. Bu sefer fotoğraf da geldi. Boy olarak gerçekten cukka. Bir ay konuştuk. Ama telefonda tabii canım, cicim, aşkım o şekilde konuşuyoruz. Bu kız Muğla'ya geri dönecek. Dedi bana ben yarın Muğla'ya geri döneceğim. Buluşalım dedim. Nasıl buluşacağız ki dedi. Şimdi düşünüyorum bu Bursa-İzmir karayolunda beklesem bir otobüs geçene kadar görebileceğim anca. Bir göz açıp kapayana kadar. Dedim bu otobüs hiç mola vermeyecek mi sizin? Dedi Bursa terminalinde mola verecekmiş. Ben ışığı aldım. Ertesi gün öne izin aldım. Saat 5'te gittim berbere. Dedim abi ne kadar böyle güzel bir tip varsa onu yap. Bir çizgi sakal, top sakalla birleşiyor. Saçlar yukarı doğru. O zamanlar saç var kafamda. Üzerimde de bir kot takım. Otobüse bindim. Şu an arkadaşlarım biri aramızda Özcan. Bir de Serdar diye bir arkadaş var. Onlar da iki koltuk önümde oturuyor. Ben de fabrikadan canım sıkılmasın diye yanıma kitap aldım. Kitabın ismi de Mor İneğin Akıllısı. Akıllı inek. Otobüste en arka koltuktayım. Serdar şöyle kafayı çevirdi, baktı. Bir daha çevirdi. Özcan dedi, bu Mevli mi dedi. Yanıma geldiler. Oğlum dediler sen Bursa'da olsan vallahi dediler biz seni tanıyamayacağız. Hayırdır dediler. Dedim bir buluşma işi var. Tamam dediler. Ondan sonra hoş beş Bursa'ya vardık. Ben terminale gittim saat 7. Otobüs saat 9'da gelecek. Saat 8 civarı telefonum çaldı. Arayan İlknur. Neredesin dedi. Şu anda terminaldeyim. Ben şu an deniz otobüsündeyim dedi. Yaklaşık işte 9 civarı orada olacağım dedi. Tamam dedim ben de ne yapıyorsun dedi. Kitap okuyorum dedim. Ne kitabı dedi. Mor İneğin Akıllısı dedim. Konusu ne dedi? İnek sağma teknikleri dedi. Saat 9 civarı otobüs gara yanaştı. İlknur'u otobüse inerken daha tanıdım. Geldi, oturduk beraber. Telefonda canım cicim aşkım diyen yanımda konuştuğu kelimeler bir elin beş parmağını geçmiyor. Tek şunu hatırlayabiliyorum, nasıl geri döneceksin dedi. Geldim de geri dönmeyi düşünüyoruz. Dedim sizin otobüste senin yanında boş yer varmış. Ben aldım istihbarat. İstersen dedim yanında gelirim, istersen bakarım başımın çaresine. Nasıl olsa dedim bizim güzergahtan geçeceksiniz. Tamam dedi ya fark etmez dedi. Öz seninle geliyorum dedi. Bindik otobüse. Yanına oturdum. İlknur başladı dışarı seyretmeye. Karanlıkta neyi görüyorsa. Muavin geldi dikildi başıma. Hanımefendinin yanına oturmak yasak. Hanımefendi arkadaşım. Hanımefendi dışarı bakıyor. Hanımefendi arkadaşım. Hanımefendi dışarı bakıyor. Hanımefendi arkadaşım dedi. Ha, tamam dedi İlknur. Oturduk. Bursa terminalini bilirsiniz. Kameralar vardır. Daha otobüs kameralardan çıkmadı. Car! İlknur çekti koltuğu uyumaya başladı.
Ben deli oluyorum o uyuyor, ben deli oluyorum o uyuyor. Bereket daha önceden deli olduğum muavin imdadıma yetişti. Televizyonu açtı. Daha önceden seyretmediğim Sylvester Stallone ve Antonio Banderas'ın bir filmi var. Madem dedim o uyuyor ben de seyredeyim. Film ortalama beygir çiftliğinin oraya kadar sürdü. Yani bizim tabirimizde beygir çiftliği, sizin tabirinizde Jockey Kulüp. Bu arada film bitti. Ben baktım hala İlknur uyuyor. O zaman yanında da bir tane çok güzel bir tükenmez kalem var. Janjanlı dediğimiz tipten. Dedim bari ben bu tükenmez kalemi bırakayım ona. Hediyem olsun. Baktıkça beni hatırlar. Çantasını atacaktım, birden düşündüm. Dedim şimdi ben uyuyorken acaba çantamı mı karıştırdı diye. Kucağında bir tane pofuduk yastık varmış. Hanımefendi yastığını yanından ayıramıyormuş. Onsuz uyuyamıyormuş. Bari dedim o yastığın üzerine bırakayım. Yastığın üzerine bıraktım kalemi ve ben tat konservenin orada indim. Yine benim Karacabey'e bineceğim. İndikten sonra otobüs Bursa'da Susurluk'ta da mola verecek, onu biliyorum. İki tane daha mesaj yazdım. Bir mesajı almadı çünkü. Dedim İlknur sana çok teşekkür ederim. Bana çok güzel bir gece yaşattın. Yalnız dedim çok masumane uyuyordun, uyandırmaya kıyamadım. Ha dedim unutmadan. Kucağındaki yastığın üzerine bir tükenmez kalem bıraktım. Hoş tükenmezliği ne kadar tartışılsa da tükenene kadar beni hatırlarsın. Hoşça kal.